Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tu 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 Sahur oyununu oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Tuk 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 sahur oyunu. Fakat bu normal bir video olmayacak. Korku dolu bir video olacak. O zaman başlayalım. Oğlum. Lan reklam. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar, kardeşim.
Merhaba arkadaşlar.
Tutu Sahur senin tipini.
En yüksek vadeli mevduat faizi nerede diye sordum.
En yüksek vadeli mevduat faizi. Ne oluyor lan? Lan. Telefonun içine. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Tuk Allah. 90 aboneye son bir abone kaldı arkadaşlar. Destek verirseniz çok sevinirim. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, ücretsiz abone olmak ve like atmak. 90 aboneye son bir abone kaldı. Destek verirseniz çok sevinirim. Ne oluyor lan?
Tung tung
Aa! Aa!
Tung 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 tung.
Doğru. Gel lan buraya. Gel lan. Kulağınız ağrıyorsa ölmüş.
Abi buradan gitme. Çünkü o oradan gelecek.
Tamamdır. Allah sen bana yardım et ya.
Tung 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 tung.
Bastır abi, bastır.
Tung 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 tung.
Arkama bakmayacağım, kaçacağım.
Tung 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 tung.
Lan oğlum.
Tung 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 tung.
Gitti gitti. Oğlum etraflar sanki hep aynı. Du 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 sen. Aa, bu ne lan? Oyuncak.
Tung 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 tung
Aa, ateşli bir yerimize geri geldik.
Tung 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 tung.
Ne oluyor?
Minecraft, but any block I say, stone.
Kulağınız ağrıyorsa kesinlikle bu videoyu izlemeyin.
Oh, and now we can't get wood for the rest of the game.
Kulağınız ağrıyorsa kesinlikle bu videoyu izlemeyin. Bunu. Hangi krediler neler var? %0 faizi fırsatlar listeleyebilir. Bankaların ihtiyaç kredileri faiz oranlarını tek bir yerden alabilirsiniz. Kredi kartları listeleyebilir. Hangi krediye özel puan fırsatlardan alabilirsiniz. Yürü git. Evet arkadaşlar. Dı dı dı. Aa, sopası. Alalım.
Alabiliyorsun.
Aldım. Aldım sopasını. Hop. Ey. Tamamdır. Tung Sahur Efendi geldiğiyle biz bunu kafasına atacağız. Neredesin ki? Gel tamam. Bismillah. Eh. Oyunun bug'ını buldum. Bak sahur. Oyuncak. Bunu da alalım. Kafasına atacağım. Var mı ulan içinizde bana yan bakan? Var mı?
Tung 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 tung.
Gel buraya. Bismillah. Tung Sahur neredesin? Oyuncağı nerede? Bunun bir tane oyuncağı olması gerek.
Na, na, no bir TV.
Oha lan.
Tung tung tung.
Oyuncak yok elimizde. Gitti gitti.
Aha orada.
Bu ne lan? Neredesin Tuk?
Tung tung tung.
Gel lan! Lan! Aha ev var. Ev. Açın kapıyı. Bu ne lan? Oğlum sıkışmış. Bu eve de giremeyiz. Şu an sahur uzaklarda. Çok uzaklarda sahur. Üstten görüyorum. Gerizekalı hani uzaktaydı.
Tung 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 tung.
Ateş mi alabiliriz ki? Ateş yaktan götüm yanıyor. Aa! Oyuncak bırakmamaya başladı. İt oğlu it.
Oyuncaklı yerden gideceğim. Orus. Geliyor. Meraklan pişimi. Bu herhalde yakınlaştığını gösteriyor.
En yüksek vadeli
En yüksek vadeli faiz nerede diye sorduğunuzu duyar gibiyiz. Franklin'e gidin. Vadeli mevzu faiz oranları tek bir yerden. Kardeşim çıldırdı. O ne lan? Aga. Aga oyuna gir. Aga. Oh. Sopa oyuncak. Oyuncak var. Abi. Oyuncak. Tuz Sahur Efendi neredesin? Kafana sana atacağım. Tipi. Arkadaşlar size soru. Tutu sahur mu tralala tralala mı? Aşağıya bildirin. Tut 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 tut. Ah gel. Gel. Ağzına. Hayır. Öldürdük. Son anda öldürdük. Uzaklaş oğlum be, uzaklaş. Uzaklaşmak için kaç.
Şu koltuk. Oradan.
Eve gidelim. Ev bizi uzaklaştırır. Uzaklaşma lan. Oha, yeni yer. Yeni yerleri keşfetmeyi severim. Aha oyuncak. Nerede lan bu? Bismillah. Ay! Arkadaşlar bu videonun sesini kısın. Altımıza ettiğimiz videolar serisini bilmem kaçıncı bölümü. Oyuncağı alınca deliriyor bu manyak. Allah. Oğlum başladığımız yere geri dönüyoruz. Bu ne iş ya? Bak Tung Sahur efendi buradan çıkıyor. Tung Sahur. Neredesin lan? Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Mehmetçik hazırlan yavaş yavaş.
Neredesin?
Anne iki dakika dur.
Hadi video çekiyorum. Neredesin? Neredesin?
İki tane. Bulduk. Bir tane daha al. Alamıyoruz, elimiz dolu, Allah kahretmesin. Tung Sahur Efendi neredesin? Neredesin? Oy oy nerede? Aa! Vay hay. Eh. Eh. Neredesin? Oy oy neredesin? Oy oy neredesin? Özledim oy oy neredesin? Oy. Sopa. Sopa mı daha iyidir bu mu?
Sopa.
Tamamdır. Ara.
Sopa kafa.
Gel. Ay! Sopayı atamadım ki oğlum ben.
Sopa. Sopa kafa.
Neredesin? Tamam, bir daha neredesin demeyeceğim. Bilmem ki bir sus lan. Neredesin o? Bilmem ki ben neredeyim. Ben neredeyim? Neyse abi boş ver. O bizi yakalayana kadar. Vay hain. Eee! Granny videosu abi, Granny videosu. Neredesin lan? Şşt, şşt, şşt. Gel küçük küçük, gel küçük küçük, gel küçük küçük. Lan bir bağırma artık. Sabahtandır geveze gibi, papağan gibi ötüyor ya.
Tung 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 tung.
Oğlum hiçbir yerde yok. Varsın yaparak mutluluğunu yaşa yaparlar temsili. Param kol. Oha oğlum dudak sapık. Ah Allah'ım. Son, oha bir tane şansa bala tutturduk. Türk sahur. Türk sahur. Arkadaşlar Timsah karnı yarık mı yoksa tu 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 sahur mu? Götümüz yanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ah! Ah! Eh! Birazcık burada bekleyeceğim abi. Tuksa. Sabahtan durdurmuyor ya. Tung Sahur gelecek de beni yakalayacak da. O keriz oğlu keriz beni yakalayacak da.
Tung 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 tung.
Sesler yaklaşıyorlar.
Tung tung tung.
Aa! Ah! Arkadaşlar şu anda kardeşim gülme krizinde kamu spotu. Her yerde ateş var lan. Arkadaşlar şu an kardeşim gülmekten geberiyor. Senin tipini... Allah, bende eşya yokmuş.
Tung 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 tung.
Bende eşya yok. Tung tung sahur.
Tung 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 tung.
Gitti gitti. Sabahtan da şarkı söylüyor, bir telif yiyeceğiz. Alalım şu sopayı. Ne kadar pasaklı diyor. Dağınık birisi de tung tung sahur.
Tung tung tung.
Abi öyle demek istemedim abi. Ah. Öyle demek istememiştim ama ah yaptık seni yine. Uy. Ah. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olun, videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.